Arkadaşlar herkese selamlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Samet. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar CraftRise'da Skywars'ta PvP atacağız arkadaşlar ve bu biraz da konuşacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce şöyle like'larınızı bırakmayı kesinlikle kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bir de abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi hemen videomuza. Evet arkadaşlar, direktmen ilk partımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben bir tane daha video çekmiştim bundan önce ama onu atamıyorum. Montajında biraz sıkıntılar çıktı. Ondan dolayı o videoyu yükleyemeyeceğim. Ama yani bu videoyu atarım işte arkadaşlar ya, konuşamıyorum. Bu arada arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Uzun zaman yoktuk. Sıkıntılar vardı işte. Anlatacağım zaten bu videoda, biraz söz edeceğim. Şöyle birazcık ortayı temizleyelim önce. Biraz şöyle bir kaçayım abi. Ben yanıyor muyum? Ben yanıyormuşum lan ben. Tamam, şu arkadaşı çok darladı bu arkadaş. Bu arkadaşı bir yakalım. Tamam, güzel. Yok ettik bu arkadaşı. Öcünü aldım kankam. Seni çok darlıyordu. Evet, farkındaydım. Gel bakalım, seni de bir hemen keselim. Çok iyi. Neden Ender Pearl attığını anlamadım. Düşeceğini. Abi cam barını kontrol etmeden daldım direkt adama. O işte hata yaptım. Nasıl öldüğümü bir an şaşırdım abi. Kardeşim sen gel bakalım bir, bizi darlıyor. Abi dur. Abi dur. Dur yapma abi, daha genciz. Gel bakalım sen bir buraya. Gel gel gel. Şöyle seni ben bir atayım. Anın. Dur. <laughs> Kanka gel buraya gel. Gel gel. Az önce darlıyordun, ne oldu şimdi kaçıyorsun ha? Aa. Arkadaşlar sizlere çok çok kötü partlar izlettiğimden dolayı affedin beni. Zaten videoyu siz izleyin diye çekiyorum. Yani o konuşmak için arkadaşlar, zaten bir konuşma videosu, arkaya da böyle bir oyun atayım dedim. Öyle yani. Pek de sıkıntı değil yani. Ben seni kesmek isterim kanka. Vur bana bir arkadan bir tane. Yok abi, bu gidişle olmayacak. Neyse ben hemen konumuza geleyim. Arkadaşlar sahte telif yedim. Ondan dolayı video atmıyordum. Kanalda hatta belki görmüşsünüzdür, fark etmişsinizdir. Kanaldaki videoları kaldırmıştım, yani gizlemiştim. Şimdi lan sen ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun hacı, gel sen buraya gel. İkimize de yar olmayacak lan o. Hop tuttum, nasıl ama çok iyi. Geliyorum kanka, geliyorum. Bekle bekle, geldim geldim geldim. Gel buraya bakayım. Sahte teliften yediğim için videoları birazcık gizlemiştim arkadaşlar. Bir tık birazcık öyle kaldı yani bir süre. Abi bak ben yine ölüyorum ya. Ben niye her zaman ölüyorum abi? Niye bizim millet tokatlıyor ya? Kanka bir blok koyup çıkmak çok mu zordu?
Yani kısacası arkadaşlar işte teliften dolayı biraz ara vermek istemiştim. Biraz ortalık yatışsın dedim. Öyle yani. Hani ne telifi, sahte telifi yediysense onu sormaya gerek yok, sormayın hiç. Veyahut da Discord sunucumuza gelip oradan sorabilirsiniz, bana Discord'dan yazabilirsiniz. Oradan cevap verebilirim ama videoda açıklamak istemiyorum arkadaşlar. Kanka sen ne darlıyorsun beni Allah'ım ya. Al düşeceksin işte şimdi. Ben suyumu almaya gidiyorum ya. Bu ne ya abi? Alamadım suyumu yine. Ne? Suyumu alamıyorum. Ha, aldım tam. Evet arkadaşlar, tekrardan geri döndüm görmüş olduğunuz üzere. Aa, kanka ya bana niye fokuslanıyorsunuz oğlum ya? Salın beni abi. Tekrardan buralardayız arkadaşlar. Sen bir düş bakayım. Düşmedi bak. Kanka sen ne darladın lan beni? Vazgeçmiyor bu arkadaş benden he. Düş yat aşağı. Ben vurmadım. Aa, ben vurdum. Haha. Neyse ben bir tık bundan biraz kaçmam lazım. Hiçbir eşyam yok. Dediğim gibi arkadaşlar canlı yayınlara ve videolara tekrardan başladım arkadaşlar. İnşallah güzel devam ederiz buradan. Kaldığımız yerden diyeyim artık. Kanka. Salsana beni kardeşim, bak 5 tane 6. Oha, kaç tane ok attın oğlum sen? Senin kaç tane okun var abi? Gel lan gel, hadi gel. Gel. Gel lan buraya. Haydi bakayım. Beyler bu oyun bu kadar abi. Çözmüşüz biz bu oyunu ya. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Like atıp ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada yorumlara bir hoş geldin mesajlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.